Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmedi. Hoş geldiniz. Evet, dün Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. 100 baz puan indirdi. Bunun yankıları dünya basınında da yer buldu. Yeni bir kriz tetiklenebilir şeklinde yorumlanıyor. Daha pek çok yorumu var. Tabii bundan sonra ne olacak? Şapkada başka tavşanlar var mı? Neler çıkacak? Bir sürü de açıklamalar var. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ebru, hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz? Evet, bir sürü açıklama var ama şununla başlamak istiyorum. Üst düzey bir bankacının bir açıklaması var. Şöyle diyor, Merkez Bankası son 3 haftada 15.4 milyar dolar rezerv arttırdı. İşte turizm çok kuvvetli, reskont ihracatı, döviz gelirleri de çok yüksek. Rusya kaynaklı da 5-6 milyar dolarlık bir giriş var. Merkez Bankası'nın bizim bilmediğimiz dış kanaldan önümüzdeki dönem daha da artacağını düşünüyor olabilir. Olabilir diyor, altını çizeyim. Dış finansman garanti edilerek faiz indirimi riski alındığını düşünmek istiyorum diyor bu bankacı. Yani artacağını düşünüyor olabilir, garantiden bahsediyor, dış finansman garantisinden. Gerçekten böyle bir şey düşünülerek mi bu faiz indirimine gidildi? Eğer böyle bir garanti yoksa ne olacak?
Şimdi tabii isteyen istediğini düşünür ama faiz indirimi ile kurlar arasında direkt bir bağlantı yoktur. Faiz indirimi Türk lirasını ilgilendiren bir şey. Türk lirasının da enflasyon yaratırsa yaratılan enflasyonda kurları etkileyeceği bilinen bir şey. Yani mekanizma böyle, sen Türk lirası faizleri indirdin, işte kurlar fırladı falan filan, yani veya döviz buldun, kurlar fırlamadı. İki bağımsız olay. Arada bir geçişkenlik var ama yani temelde bu paranın değeriyle ilgili bir şeydir faiz. Sen parana yüksek faiz uygularsan paraya talep olur. Paraya talep olunca insanlar harcamalarını kısarlar. O para biriminden paralarını değerlendirirler eğer yeterli faiz varsa. Bu yüzden de enflasyon düşeceği vaaz edilir. Yani ortodoks diyeceğim doktrin böyledir. Tabii sen de enflasyon düşünce ve paranın değeri artınca başka ülke paralarının değeri artmıyorsa, düşüyorsa aradaki kur da ona göre biçimlendirir. Temel ilke budur.
Hı hı.
Şimdi mesela arkadaş diyor ki ya bu tuhaf bir düşünce. Şimdi dış ticarete baktığım zaman ben dehşet bir tablo görüyorum. Benim gördüğüm tablo ne? 100 birim döviz geliyor, 150 birim döviz çıkıyor. Şimdi ihracat gelirlerimiz artıyor.
Evet.
Bundan dolayı bir denge sağlanıyor demek saçmadır. Açıkça saçmadır. Çünkü ithalat giderlerimiz ondan çok hızlı artıyor. Yani dış ticaretin döviz dengelerine olumlu bir katkısı yok.
Tek katkı işte turizmden gelen dövizler olabilir. O da zaten cari işlemler dengesini kapatmaya yetmiyor.
Hı hı.
Yani o boyutta bir şey yok. Dolayısıyla efendim dış ticaretimiz artıyor, işte bunun faydası işte falan filan diye kurulan teoriler hikayedir. Yani Türkiye'nin asıl sorunu iki tane büyük unsurdan kaynaklanıyor. Bir tanesi dış ticaretimiz açık veriyor. Çok büyük miktarda açık veriyor. İkincisi dövize bağlı çok fazla dış borcumuz var. Yani içeride yaşanan olaylar. Bunların hepsinin dışında iki tane böyle koskoca sorunumuz var.
Evet.
Yani bu sorunları görmeyip de ıvır zıvırla uğraşmak mantıklı değil. Şimdi Ebru, herkes Recep Bey'in ve ekibinin bu faiz indirim kararını almasını tuhaf karşılıyor. Niye tuhaf karşılıyor? Çünkü mantıklı bir dünyada ülkeler iktidarlar enflasyon yaratmaktan kaçınırlar.
Hı hı.
Ama şunu gördük mesela pandemi gibi büyük bir kriz baş gösterince isteyerek ya da istemeyerek fark etmez, bütün ülkeler enflasyonist politikalar uyguladılar. Enflasyon yaratmak zorunda kaldılar. Doğru mu? Bugün de onlar cebelleşiyorlar.
Evet.
Şimdi asıl soru şu. Recep Bey bile isteye enflasyon yaratmak istiyor olabilir mi? Şimdi bakın Recep Bey'in konuşmalarından, daha doğrusu Merkez Bankası'nın açıklamalarından ortaya çıkan Recep Bey'in konuşmalarıyla da desteklenen iki tane unsur var. Bir, dış ticaret dengesinin sağlanması. Dış ticaret dengesinin sağlanabilmesi için TL'nin ucuzlaması lazım. TL ucuzlamazsa biz bu dış ticaret açığını kapatamayız. Bu bir. İki, şimdi herkes yakın geçmişi unutuyor. Hatırlıyor musunuz? Bu KGF'ler eliyle muazzam miktarda krediler dağıtıldı. Biz o zaman sormuştuk ya bu kredileri dağıtmak iyi de bunlar nasıl ödenecektir? İşte zurnanın zırt dediği noktaya geldik. Bu kredilerin ödenebilmesi için kredi değerleri nominal olarak aynı kalsa bile Türk lirasının değerinin düşmesi lazım.
Evet.
Çünkü bu krediler ödenemezse, patlarsa o şirketler iflas eder. O şirketlerin iflas etmesiyle de kalmaz. Finansal sistemi çökertecek muazzam bir yük doğabilir. Bunu önlemenin tek çaresi Türk parasına değer kaybettirmek. Şimdi Recep Bey ya da Kavcıoğlu çıkıp da kardeşim el alemin kredisini size saldığım enflasyon vergisiyle ödeteceğim diyemeyeceklerine göre kulaklarının üstüne yatıyorlar, enflasyonist politikalar uyguluyorlar. Bunu da özellikle kendilerinde faize hassas o muhafazakar tabana desteğini sağlayacak işte dinimizin emri, nas vesaire diye de meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Yani nasıl fiyatları Allah arttırıyor diyorlarsa burada da enflasyonu Aslında kabahatini Allah'a yüklemiş oluyorlar. Kendileri işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlar. Yani kamuoyu bunu ne kadar böyle algılar, ne kadar şey yapar bilemem. Yani bunu sandıkta göreceğiz ama ben yorumcu arkadaşları ve yatırımcı arkadaşları şuna davet ediyorum. Bugünkü iktidar enflasyonu bile isteye yaratıyor, bile isteye yükseltiyor.
Evet. Evet.
Enflasyon yükseldiği zaman kurların da yükseleceğini biliyor. Şimdi ama döviz borcun değişmiyor. Yani diyelim ki 400 milyar dolar döviz borcun varsa hala 400 milyar dolar döviz borcun var. Ona yapabileceğin bir şey yok. Onu çevirebilmen lazım. Çevirebilmen için ne yapman lazım? Dış ticaret açığını kısman, mümkün olursa dış ticaret fazlası vererek cari açığı kapatman gerekiyor. Bunun da yolu belli. Türk lirasına değer kaybettireceksin. Ha, bu içeride enflasyona yol açarmış, halk ayağa kalkarmış, hayat pahalı olurmuş falan filan. Bunlar sonraki işler.
Evet.
Çünkü şimdi biz enflasyonu kazaen ortaya çıkmış veya beceriksizlik sonucunda ortaya çıkmış bir şey olarak düşündüğümüz anda mesela bu alınan faiz kararına bir mana veremiyoruz. Ama eğer bu faiz kararı alınmazsa, kurlar yükselmeyecekse, bu faiz kararı alınmazsa, enflasyon yükselmeyecekse ne dış ticaret dengesini sağlama ne de içerideki Türk lirası kredi borçlarını ödeyebilme gerçekleşmez.
Evet. Evet.
Şimdi bunu biz seninle daha evvel konuşmuştuk. Yani dış ticaret açığı bu kadar yüksek geldiği zaman ben demiştim ya, bunu kapatabilmenin tek yolu kurları arttıracaksın. Kurları arttıracaksın ki ithalat pahalıya gelsin, millet ithal mal kullanamaz hale gelsin. İhracat ucuzlasın, daha çok ihracat yapabilelim ki aradaki makas kapansın. En son muazzam bir dış ticaret açığı gördük. Bunu yapabilmek için, yani bunu engelleyebilmek için kurların yükselmesi lazım. Kurların yükselebilmesi için de işte böyle faiz kararı gibi işler yapılması lazım. Yetmezse bir faiz indirimi daha yapalım.
Evet, önümüzdeki ay o zaman bir faiz indirimi daha gelebilir. Gerçi bugün dolar 18.15'e kadar yükseldi. Şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda yine 18.11'i gördü. Peki dış basın şöyle bir mana veriyor dünkü faiz indirimine. Bloomberg kararın bankaların yüksek kredi faizlerinden duyulan rahatsızlıktan dolayı olduğunu söylüyor. Financial Times ve Reuters'a konuşan uzmanlarsa büyüme isteğinin baskın geldiğini belirtiyor. Yani bu kararla, indirimle yüksek enflasyonu değil büyümeye önceliklendiriyorlar artık diyor.
Şimdi aslında benim söylediğimi söylüyorlar.
Peki
Yani büyüme dediğimiz ekonominin çarklarının dönebilmesi için, istihdam yaratılabilmesi için, işsizliğin engellenebilmesi ve firmaların batmasının engellenebilmesi için enflasyon yaratmak zorundalar.
evet.
Ben bu zorunluluğu birazcık daha detaylı izah etmeye çalıştım.
Evet.
Yani dert sadece büyümek de değil dert. Ortada devasa bir kredi borcu var. Şu anda meblağını tam bilmiyoruz. Bu kredi borçlarının ödenebilmesi için Türk lirası olanlardan bahsediyorum. Enflasyon yaratman lazım. Yoksa önce şirketler patlar, iflas eder, kapanır. Hem üretim gücü düşer, hem ihracat düşer, hem işsizlik artar.
Hı hı.
Belli bir miktarı aşarsa bu zincirleme iflasa bu sefer ne olur Ebru? Bankalar batar.
Evet.
Kamu bankalarına kaynak enjekte etmen gerekir. İşte özel bankalar finansman bulması gerekir. Bulamayana el koyarsın, batarsın, batar. TMSF'de gene o da devletin sırtına gelip kalır. Bunu engelleyebilmek için enflasyon yaratmaları lazım. Yani dünkü karar bize şunu gösterdi. Enflasyona rağmen çarkları çevirmeye, büyümeye devam. Yani iki kötüden birini tercih ettiler.
Evet.
Bunu sadece Türkiye değil, birçok başka ülkede tercih etmek zorunda kalacak.
Evet.
Bunu Amerika için de, Fed için de konuşuyorduk hatırlarsan.
Hı hı.
Yani Amerika'da bir nokta gelecek, resesyon mu, enflasyon mu karar vermek zorunda kalacak. Çünkü özellikle seçime giderken, seçime giden ülkelerde hiçbir iktidar resesyonu göze alamaz.
Evet. Peki Reuters'ta konuşan Capital Economist'in işte gelişen piyasalar uzmanı da şey diyor, sermaye kontrolü gündeme gelebilir diyor. Aslında bu sık sık bizim programımızda da olabilir mi diye konuştuğumuz konulardan biri. Hem de şunu da merak ediyorum, hem bunu sormuş olayım. Diğer taraftan da baktığımızda işte ara ara böyle şapkadan tavşan çıkardılar, kur korumalı. İşte hazinenin yükü tabii bu verdikleri kararla yine çok ciddi arttı. Onun öncesinde farklı farklı şeyler çıkarmışlardı. Bundan sonra yeni, hani hep diyoruz artık şapkada tavşan kalmadı ama çıkarabilecekleri bir şey var mı?
Yani şapkadan tavşan değil fil çıkarsalar gene sorunu çözmez. Sorun rasyonel akıl ve bilimsel yöntemle çözülür. Bütün sorunlar sihirbazlıkla, algılarla, illüzyonla çözülmez. Dolayısıyla o soruyu geçelim. Yani rasyonel akla ve bilimsel yönteme dayalı bir tedbir almadıkları müddetçe bu sorunu çözemezler. O tedbirleri de alırlarsa seçimi hezimetle sonuçlandırırlar. O yüzden yani ne karar alacaklarını kendileri de biliyordur. Bilmiyorsa yanlarındaki danışmanları, şeyleri vardır. Ama ödenecek bedel o kadar ağır ki işte 2001 krizi sonrasında tedbir aldı Ecevit hükümeti. Ne oldu? DSP, MHP, ANAP üçü birden parlamento dışında kaldılar. Siyasetten silindiler. Koskoca ANAP buharlaştı. O yüzden yani algı oyunlarıyla falan sorun çözülmez. Gelelim sermaye kontrollerine. İşte ya daha geçen gün sermaye kontrolü anlamına gelen bir karar aldılar. Ne yaptılar? Dediler ki araba alan firma bunu 6 aydan evvel, 6000 kilometreden evvel satamaz. Sana ne kardeşim? Bu sermaye kontrolü. Ben ticaret yapıyorum. Fırsatını buldum mu alırım, satarım. Bunun enflasyonist etkileri başka bir konudur. Onu engellemek hükümetin görevidir. Sen eğer Türk lirasına doğru faiz oranını verirsen, ben Türk lirasından kurtulmaya çalışmazsam ikinci el arabaya niye yatırım yapayım? Ama sen vatandaşı kıstırmışsın. Dövizi baskılıyorsun, yükseltmiyorsun tuhaf bir şekilde.
Faizler çok düşük, paran eriyor, enflasyon çok yüksek. Millet bulduğunu alıyor. Fiyatına da bakmıyor artık. Yani elinde parası olan paradan kurtulmaya çalışıyor. Hani 3 bin, 5 bin, 10 bin falan normal de hani 1 milyon liran varsa ne yapacaksın? Ev almaya yetmez. Yapacağın tek şey araba alayım. Ya işte ise şey yiyeceğine, enflasyon yiyeceğine biner keyfini sürerim. Kenarda da durur diyorsun. Hele üstüne bir de bunun alıp satımıyla ilgili bir kar etme imkanı varsa millet onu yapıyor. Yani dünyada ikinci el arabanın para kazandığı hiç görülmemiştir. Son şunu söyleyeyim. Yani zaten ihracatçının dövizini getirip işte Merkez Bankası'nda bozdurması, işte şey tutan, döviz varlığı tutan firmalara kredi verilmemesi falan, bunların hepsi sermaye kontrolleridir. Yani gelebilecek mi demek saçma çünkü geldi, uygulanıyor. Ha bunun daha ağırı olur mu? Olma olasılığı çok yüksek. Yani netice itibariyle Ebru, bankalardaki o döviz mevduat hesaplarının karşılığı efektif para yok. Böyle bir para yok. Gün gelir de efektif döviz bulmak gerektiği anda veya insanlar bankalara gidip de ver dövizimi dediği anda bankalar iki tane şey söylemek zorunda kalacak. Ya veremem ya da Türk lirası karşılığını vereyim. Şimdi veremem dediğin anda banka temerrüte düşer. İşte mesela kur korumalı mevduatın bu rolüne kimse değinmiyor. Kur korumalı mevduatta banka sana döviz vermek zorunda değil. Banka sana Türk lirası veriyor. Sen o Türk lirasıyla döviz almak istersen banka kusura bakma kasada yok diyebilir.
Hı hı.
Veya döviz mevduat hesabı kabul etmiyoruz deyip şeyden al, borsadan, dövizciden al diyebilir. O zaman dövizcide kurlar çok farklı olabilir. Yani ben sabah devamlı takip ettiğim dövizci dostum var. Onun firmasının sayfasına baktım. Yani şu anda mesela dolar almaya kalksan 18, 24, 18, 25. Yani öyle 18 onlardan, hatta dövizciye satarsan 18 14'tü ben baktığımda, yayına girmeden evvel baktığımda. Dolayısıyla şu anda bile piyasayla bankalar arası piyasa arasında bir fark oluştu.
Evet.
Yarın bir kriz anında bu çok daha açılabilir. Yani sen eğer sermaye kontrollerinin o noktası gelirse veya kambiyo kontrollerinin o noktası gelirse devlet bu krizi engellemek için bankadaki dövizini çekmene bir limit koyar. Belki işte ayda en fazla 1000 dolar çekebilirsin.
Evet.
İsterse bankada bunu Rusya yaptı, yeni yaptı. İsterse bankada 10 milyon doların olsun, en fazla 1000 dolar çekebilirsin veya Türk lirası karşılığını çekebilirsin diyebilir. İran yaptı bunu, işte Yunanistan yaptı.
Evet.
Yani zor oyunu bozar Ebru. Şimdi normal şartlar altında ne olduğu ayrı bir konudur. Kriz anında ne olduğu ayrı bir konudur. İşin hangi boyuta gideceğini ve ne zaman gideceğini hayal edemiyoruz tabii.
Evet, yaşayıp göreceğiz maalesef. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.